Başladın mı? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Ucundaki aparatla sadece yüz elli lira. Böyle yoncadır, ottur, çimendir biçiyorsunuz. Böyle bu tarafa otu topluyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Yani kendi işinizi kendiniz görürsünüz. Almanız gereken bir tırpan, bir de bu aparat. Her türlü buğdaydır, yoncadır, her şeyi biçersiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi seyirler.